Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Clash Royale atacağız. Bu gördüğünüz benim destem. Hadi başlayalım bakalım. İlk defa bilgisayardan Clash Royale oynuyorum. Biraz garip gelebilir. Kusura bakmayın. Hadi bakalım ne yapacağız, izliyorsunuz. Evet, öncelikle Elit Barbarları arkadan bırakalım. Bakalım ne yapacak arkadaş. Hmm. Çok çok karışık bir destesi var arkadaşın. Biz bunu nasıl yenebiliriz? Sıkıntı oldu biraz. Evet, prensesi var. Hallederiz bir şekilde. Şimdi arkadan bir pekka atalım arkadaşlar, en iyisi. Arkadan pekka atarsak bir şekilde yenebiliriz bu arkadaşı. Vursun, önemli değil. Halledeceğiz. O prenses kuleye vursun, problem değil. Arkadan Pekka'yı atalım. O kule onun olsun, hiç problem değil. Halledeceğim bir şekilde. Evet. Arkasına üçlü slasher'ı attık mı? Orayı güzel bir temizler. Evet, Tomruğu gitti. Güzel. Elit barbarlara bakalım nasıl savunacak. Hmm. Abi Goblin çetesi var ya, sıkıntı bir kart ya. Ama ben bu adamı yeneceğim eminim. Ben bu adamı yenerim bir şekilde. Atalım prensesi arkadan. Cellat'ı bırakıyorum arkadan arkadaşlar. Pekka'yı önüne koyduk mu? Güzel. Arkasına üçlü slasher atabilirsek. Nasıl savunmamız lazım? Önce burayı savunmamız çok zor. Burayı savunmam lazım. Çok kart attı. Kuleye vurursa sıkıntı yaratabilir. Güzel bir Pekka attık. Abi elit barbarların dönmesi lazım. Hadi hızlı hızlı hızlı. Üçlü slasher daha iyi olur. Evet, üçlü slasher atalım. Bir tanesi direkt öldü. Şu an bir bir ama bizim kulenin canı bayağı azaldı. Cellat'ı çevirdik, güzel. Tamam, burayı savunduk. Şimdi saldırma sırası bizde. on saniye kaldı. Kraliyet deviyle şu kuleye biraz vuralım. Yıldırımla alırız bir şekilde. Tamam, çok güzel maçı aldık. Zor bir maçtı arkadaşlar, gördüğünüz gibi. birde bir. İyi oyundu. Geçelim ikinci maça, bakalım ne yapacağız.
Bir kutu açalım ya. Bakalım ne geliyor. Çöp. Herkesin evrimli kartı var arkadaşlar. O yüzden biraz sıkıntı yaşayabiliyoruz. Ben de hiç evrimli kart olmadığı için evrimli kart yapmam lazım. Bayağıdır da oynamıyorum. Böyle klanlarda falan değilim. Neyse, ikinci maçımıza geçelim bakalım. Şöyle geriden ben bir cellat bırakayım. Bir elindeki kartları görelim. Bol şans diyelim. Madenci. Abi, madencisi varsa bu arkadaşın kesin minyonları da vardır. Anka kuşu da olabilir. Aynen bak, anka kuşu var. Evrimli kartı da vardır kesin. Sıkıntı maç olacak bu da. Zor maç olacak. Bir kere vur. Çok güzel be. Evet, şimdi savunmamız lazım. Dart Goblin vursun, önemli değil. Bir şey atmayacağım. Prensesle beraber yarasları alsak yeter. Çok güzel. Burada saldırısını kestik arkadaşım bir şekilde. Okunu aldık. Bu da güzel. Tamam, bu prensese bakalım ne atacak. Tomruğu yok diye hatırlıyorum. Anka kuşu. Hmm. Unutmuştum. Cellatla onu durduralım. Ateş topu atabilir arkadaşlar. İzleyin Doge'u. Öf. Gördünüz değil mi? İşte küçük hesaplar. Tam shortluk video çıktı burada. Söyleyeyim size de. İşte tam burada beğenirseniz ve kanala abone olursanız sevinirim arkadaşlar. Devamı gelir videoların. Barbarı döndürdü arkadaş. Bizim için daha iyi oldu biliyor musunuz? Kuleye iki kere vurdu en azından. Üçü vuramadı galiba. Evet, Dart Goblin vursun, önemli değil. Arkasına prenses atalım. Oku vardı galiba. Evet, okunu attı. Diğerini atalım. Cellat'ı bıraktık. Devam edelim. Anka kuşu atabilir. Attı. O yanlış yere attı. Kötü attı. Bunlar ne lan? Evrimli duvar yıkıcı nasıl bir kart o? Evet, sağ kuleyi aldık. Sol kuleden baskılamaya devam. Bir kere vur be. Olsun, sıkıntı yok, hallederiz. yirmi saniye savunabilir miyiz? Çok zor. Savunamayız ya. Abi bırakmasaydın onlar patlar. Amına koyayım. Şartlar zorlaştı. Durun bakalım.
Önüne pekka atarsak aslında. Kraliyet tutalım bakalım. Kraliyet devini attık. Okunu attı. Kuleye biraz vuralım. Yıldırımla alırız en kötü. iki üç kere daha vur. Bir kere daha vur. Tamam. Güzel. Çok güzel. Oyun bizimdir. Eline sağlık. Adam kaybedeceğini biliyor zaten. Güzel oyundu. Arkadaşlar beğendiyseniz beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.